Seni görenler varmış orada, el ele tutuştun mu onunla? Cevabını ver, sallanma. Doğru mu yoksa palavra? Kelimeler anlatmıyorsa gözlerin içi söyler bana. Kimleydin o gün aslında, telefonu açmadığında? Aldattın mı beni? Bunu yaptın mı bana? Bir şey söyle, durma öyle. Sakladın mı benden? İhanetin neden? Bir şey söyle, bakma öyle.
Alo.
Alo efendim abi.
Abi ne haber, nasılsın?
İyi abi de sen bu saatte niye beni aradın sabahın sekizinde?
Abi biliyorum, kusura bakma ya. Bir şey söylemem lazım da bir yandan da söylemek istemiyorum.
Evet abi, ne bok yedin yine söyle.
Abi benimle alakası yok ya. Bu senin kızla ilgili abi.
Hangi, hangi benim kız ya?
Abi ismini söylemek istemiyorum onun ya.
E sen ismini söylemezsen ben hangisi olduğunu nasıl anlayabilirim ya?
Abi mavi saçlı olan vardı ya, mavi olan.
Evet evet hatırladım onu.
Abi onu üç artı bir evden çıkarken görmüşler.
Ya onun bir sürü arkadaşı var, onların evinden bir tanesidir o.
Yok abi yok. Bayağı kızı makarna süzer gibi süzmüşler abi.
Nasıl yani? Ne demeye çalışıyorsun?
Abi en yakın arkadaşının evine gidince Wi-Fi'si otomatik bağlanmış.
Abi ben, ben, ben artık her şeyi öğrenmek istiyorum. Bana her şeyi söyle.
Abi senin kız vardı ya.
Evet abi.
Yok etmişler abi.
Abi abi ooo, aldattın mı beni? Bunu yaptın mı bana? Bir şey söyle, durma öyle. Sakladın mı benden? İhanetin neden? Bir şey söyle, bakma öyle.